Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yamaç Arkadaş. Kanalıma hoş geldiniz. Abonelerimin çoğunu sevindirecek bir duyuru ile sizlerleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımın en çok sevilen ve en çok izlenen serilerinden biri. Tahmin edin. Zengin Fakir. Şu anda Zengin Fakir'in tanıtım videosunu izliyorsunuz. Şu anki video arkadaşlar tamamen tanıtım amaçlıdır. Zengin Fakir'in ilk bölümünü bu hafta içinde ayarlamayı düşünüyorum ve sizlerle beraber buluşturacağım bu videoyu. Senaryo hazır, map hazır arkadaşlar. Sadece sizlerle buluşturacağım bu videoyu ve yeter. Artık çekelim, siz izleyin. Arkadaşlar seri yapmakta o kadar amatör olsam da kendimi geliştiriyorum, gayret ediyorum. İsterseniz şimdi hemen Zengin Fakir'in tanıtımına geçelim. Hoşçakalın.